Evet arkadaşlar, burada benim ekşi mayam var. Buzdolabında saklıyorum bunu. Köpük köpük şöyle göstermeye çalışayım size. Görüyor musunuz? Şimdi ben bunu iyice şöyle karıştırıp, bu arada bu tahtayı sadece maya için kullanıyorum. Başka hiçbir şey için kullanmıyorum. O yüzden maya çok hassas, hemen bozulabilir. O yüzden böyle mayaya <laughs> özel bir şey tahta yapın. iki yüz gram mayamdan kullanacağım. Şöyle. Yani iki yüz gramı geçse böyle on yirmi önemli değil yani arkadaşlar. Olur, yine de olur. Tamam. Şimdi bunu sonra anlatacağım nasıl besleyeceğiz. Şimdi iki yüz gram koydum. Şimdi sıfırlıyorum tartıyı ve altı yüz mililitre su koyacağım. Su da böyle e, derecesini de size şimdi söylerim ama ılıcık olacak yani, böyle sıcak olmayacak. Şöyle ben bakıyorum, ılıcık yani. Yani derecesine de bakayım hadi. Hani hassas olanlar için diyorum. Şöyle dereceyi de göstereyim size ki hani kafanız eğer dereceyle ölçerim derseniz otuz derece. Şimdi altı yüz gram, gene gramla şey yapıyorum. altı yüz gram koyuyorum. altı yüz on oldu. Çok sıkıntı değil. Şimdi bunu bir mayayla suyu bir karıştırıyorum şöyle. Artık bunu mayamın içine alabilirim. Tuzu falan koymadan. Şimdi tekrar geri koydum. yirmi gram tuz kullanacağım. Deniz tuzu kullanıyorum arkadaşlar. Tamam. Gördüğünüz gibi hiç zor değil. Gözde büyütülecek bir durum yok yani. Şimdi tekrar sıfırlıyorum tartımı. bir kilo un koyacağım.
Unumuzu da ilave ettik. Koymamız gereken her şeyi koyduk. Şimdi yoğuracağım artık makinede. Makineye oturtacağım. Bu arada şunu söyleyeyim. E, undan una fark edebilir gramajı. Biraz oynayabilir. E, o yüzden ekmeğinizi koyduğunuzda zaten anlatırım bunu yapacağım zaman. Eğer ekmek böyle çok yayılıyorsa su miktarı fazla demektir. O yüzden bir sonrakine yaparken birazcık daha ununu fazla koyarsınız. Çünkü kullandığınız dediğim gibi unun markasına göre oranlar değişebilir. Özellikle un ve un su oranını ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi karıştırıyorum. Tabii önce fişe takmam lazım. Şöyle şuradan da göstereyim. Arkadaşlar bakın hamur toplamaya başladı. Şimdi artık makineyi durduracağım. Şimdi makineyi durdurdum. Bakın. Benim makine biraz sarıyor buraya. Çünkü bu yaklaşık bu tariften bir buçuk kiloya yakın ekmek çıkıyor. Yani bayağı doyurucu, büyük bir ekmek oluyor. Ama isterseniz daha küçük yapmak isterseniz e, ölçüleri yarıya indirip daha küçük e, altı yüz gramlık falan da bir ekmek yapabilirsiniz. Ölçüleri yarıya indirdiğinizde olur. Ekmeğimiz şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunun ağzını kapatacağım ve otuz dakika sonra çevirmek için e, saati kuracağım. Şimdi ekmeğimizi e, otuz dakika dinlenmeye bıraktık. O arada eksilttiğimiz mayamızı tamamlıyoruz. Biz ne kadar almıştık mayadan? iki yüz gram almıştık. yüz gram su ve yüz gram unla mayayı geri tamamlıyoruz. Şimdi yüz gram su koyacağım. Normal su. Ee, biraz önce ekmeğin ılıklığında.
Tamam. Şimdi yüz gram da un koyacağım. Ups, bunu da koyduk. Benimki yüz on beş su, yüz on beş un oldu. Fark etmez arkadaşlar. Ee, yeter ki eşit miktarda olsun. Şunu da silip kaldıralım yerine. Şimdi güzelce bunu karıştırıyorum böyle. Bu arada bir yan bilgi, yani, e, benim annem öyle söylerdi. E, ekşi maya ya sakın salça, domates gibi asitik bir şey, bir kaşık bir şey değdirmeyin ya da elinize bulaşıkken ellemeyin. Çünkü hemen mayayı bozar derdi. O yüzden domatesten, salçadan ya da asitik herhangi bir şeyden uzak tutun. Mayaya kullandığınız şeyi başka bir şeye kullanmayın. Yani bazı YouTube kanallarında görüyorum ben. Atlı deve değil arkadaşlar. Bütün köylüler, herkes bunu yapıyor yani. Çok büyük bir şey değil. Şu şekilde karıştırdım. Tamamdır. Bu böyle bekleyecek. Yani şurada şu anda seviyesi. Böyle köpük köpük olur. Şuraya falan geldi mi hazırdır. Bunu direkt dolaba kaldırabilirsiniz. Bir sonraki ekmeğe kadar. Yani bir iki ay bile beklese hiçbir şey yapmadan hiçbir şey olmaz. Sadece ilk ekmeğiniz çok kabarmaz o kadar ama sonra kendine geliyor maya yine. Ama her hafta en azından bir kere ekmek yapıp beslerseniz maya daha çok mutlu oluyor. Evet arkadaşlar, ilk otuz dakika e, süre doldu. Şimdi çevireceğim. Şöyle göster göstermeye çalışacağım size nasıl çeviriyorum. Şöyle tutuyorum buradan. Şöyle uzatıyorum. Koyuyorum. Bir daha ıslatıyorum elimi. Tutuyorum buradan. Şöyle uzatıyorum. Koyuyorum. Hamurun her tarafından tutmaya çalışın. Bu tamamdır. Bunu üç kere yapacağız. Yani ilk otuz dakikayı yaptık. otuz, otuz dakika ekmek bekledi. Çevirdim. Şimdi iki kere daha böyle yapacağım. Yani otuz dakika bekleyeceğim. Bir daha çevireceğim. Sonra otuz dakika bekleyeceğim. Bir daha çevireceğim. Ondan sonra bırakacağım. Ekmek iyice kabaracak. Sonra onu şekillendirme kabına alacağım. Göreceksiniz zaten. Ben şu şekilde e, ağzını bir tencerenin kapağıyla kapattım. Böyle bekletiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, maya neredeyse iki şeye geldi. Yani şurada şu anda buradaydı. İçini de göstereyim. Şöyle. Bakın köpük köpük oldu. Bunu artık dolaba koyabiliriz. Şimdi ikinci katlamayı yapacağım.
Elimi ıslatıyorum. Şöyle. Şöyle tutuyorum şuradan. Böyle uzatarak. Bunu hamurun her tarafından tutacak şekilde yapıyorum. Şu şekilde. Zaten hamur başlamış olmaya. Bakın kabarcıklar şurada çıkmaya başlamış. Şu pofidiği görüyor musunuz bak. Hamur olmaya başladı yani. Şimdi son e, otuz dakikayı yine set etip e, bir kere daha çevireceğiz. Sonra bu kapta yine bekleyecek böyle kabarıp biraz böyle kabarmasını bekleyeceğiz. Onu göstereceğim. Ondan sonra ekmek kabında şekillendirip ya aynı gün pişirebilirsiniz ya da bir gün dolapta bekletip öbür gün pişirebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi arkadaşlar üçüncüye çevireceğim artık. Son çevirmeyi yapacağım. Bakın görüyor musunuz? Ee, ekmek olmaya başladı yani. Şurada köpük, yani köpük dediğime bakmayın, işte kabarcıklar çıkmış. Mayamız çalışıyor yani. <laughs> Şimdi tekrar çevireceğim o şekilde. Ondan sonra artık bırakacağım bunu da. Biraz kabaracak, böyle bir iki saat kadar kabaracak. Ondan sonra bu Amazon'dan aldığım e, bambu şeyler var. Güzel şekil veriyor ekmeğe. Ben bunun içine koyup e, bunda bekletiyorum. Hani pişireceğim zaman bundan böyle ters çevirip işte ona göre pişiriyorum. Onları da göstereceğim size. Böyle bir şey temin edebilirsiniz. Bambu e, bu. Ama e, elinizde yoksa hiç önemli değil. E, direkt böyle bu şekilde bir salata kabı bile olabilir. Yani biz köyde öyle yapardık. İçine bir tülbent serersiniz. Ya da bir e, beyaz bir e, bez olursa, çünkü sürekli onu kullanacaksınız, unlanacak. Bolca un serpersiniz içine. O da yapıştırmaz. Ekmeği onun içine koyarsınız yani. Neyse ben şimdi hamuru çevireceğim. Ondan sonra devam. Arkadaşlar bakın ekmek nasıl oldu. Görüyorsunuz. Artık olmuş yani. Şimdi ben bunu şekillendirip şuna koyacağım. Öncelikle bir tane karışımım var. İrmikle unu karıştırdım. O zaman şey yapmıyor, yapışmıyor. Şu şekilde bolca döküyorum.
Şimdi biraz un serpeceğim buraya. Biraz fazla <laughs> serptim galiba. Neyse. Evet, orada bizim musluğun parçasını gönderdi. Taylor Wimpey orada galiba, o küçük bir şey. Halka gibi.
Bak. Sen çekim mi yapayım bu arada?
Ben seni yattı zannettim.
Ya tuvalete girdim, ayaklarımı yıkadım. Yatmadan. Çıkayım yatmaya.
Şimdi arkadaşlar şöyle
Kamerada bir sürü güzel fotoğraf var bak, videolar var. Aktaramadım.
şu şekilde katlıyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Bu şekilde toplattırıyorum. Evet. Şu şekilde koyuyorum. Elime yapıştı. Evet. Bu böyle kalacak. Şöyle koydum. Ellerim de hamurlu. Bu böyle sabaha kadar biraz önce dışarıda beklesin burada. Sonra sabaha kadar duracak. Ben sabah pişireceğim. Arkadaşlar günaydın. Bugün ikinci gün. Benim ekmek burada bekliyor. Şimdi şöyle göstereyim size.
Şimdi bunu pişireceğim. Burada da döküm tenceremi koydum. Lavanın bu. Türkiye'den almıştım. Bayağı büyük. Ee, bu ekmek çok güzel oluyor buna. Ee, bunun santimini <laughs> bilmiyorum. Bir ara bakar, olmazsa aşağıya yazarım. Ama bayağı büyük. Şimdi bu döküm tencereyi ben önden bir on beş dakika yirmi dakika ısıtıyorum. iki yüz elli derecede. Şu şekilde görebilirsiniz. iki yüz elli derecede ısıtıyorum. Ondan sonra ekmeği bunun içine koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, tencere ısındı. Ben bunu şu şekilde ters çevirip şekil vereceğim. İnşallah yapı-, yapışmamıştır dibi. E, bazen yapışabiliyor çünkü. Bol bol unlamanız lazım. Ki yapışmış galiba. Üy! Bol bol da unlamıştım halbuki ya. Neyse, iniyor, evet. Oluyor. Evet. Çıkıyor. Bozmadan yavaş yavaş. Arkadaşlar bu arada unlarken irmikle unu karıştırıyorsunuz. Bu önemli. Yoksa gerçekten yapışıyor. Un yetmiyor yani. Bu şekilde çıktı. Çok korktum şurası bozulacak diye. <laughs> Şimdi şekil veriyoruz. Şu şekilde ben kesiyorum. Bir de böyle, e, şekiller veriyorum. Onlar da piştiği zaman çok güzel oluyor. Bir de bu şimdi hediye gidecek. Şöyle. Çok korktum bozulacak diye. <laughs> Hediye gideceği için, yoksa kendim olsa sıkıntı etmem de. Şu şekilde. Evet. Şöyle etrafından da keselim ki pişerken hava alsın. Evet. Şimdi tencereyi çıkaralım. Şuraya tencereyi çıkartacağım. Tencere çok sıcak arkadaşlar. Evet. Şu şekilde koyduk. Ekmeği fırına vereceğiz. Kapağını da kapatıyorum.
Şimdi iki yüz elli idi derece. iki yüze düşüreceğim. on beş dakika kapağı kapalı pişireceğim. Sonra otuz dakika kapağı açık, değil mi? Evet, öyle. Evet arkadaşlar, şimdi on beş dakikamız bitti. Kapağını alacağım sadece. Serkan bir göstersene içini. Bakın nasıl kabardı. Kocaman oldu. Maşallah. Süper görünüyor. Evet, kapatıyoruz şimdi. otuz dakikaya ayarlıyoruz tekrardan. otuz dakikada kapağı açık pişecek şimdi. Arkadaşlar süre doldu. Eşim şimdi yardım edecek bana çıkarmama. Çünkü bu tencere çok büyük ve çok ağır. on kilo arkadaşlar bu. Şöyle görüyorsunuz. Of, çok iyi görünmüyor mu ya? Maşallah, süper. Şimdi çıkardık. Bunu böyle bir, bir saat falan dışarıda dursun arkadaşlar. Sonra isterseniz bir sofra bezine falan sarabilirsiniz. Yumuşak durabilir. Sonra da dolaba koyabilirsiniz. Yiyeceğiniz kadarını dolaba koyup bazen direkt böyle diğer kısmını buzluğa koyarsanız çıkardığınızda da sanki dün pişirmiş gibi oluyor. Yani tadı çok güzel oluyor. Böyle motiflerim falan da çok güzel oldu. Süper. Bu arada önemli bir bilgi vereyim size. Yapıştırmaması için ben un ve e, irmik karışımı kullanmıştım ama siz pirinç unu kullanın, bol bol dökün. O zaman hiç yapıştırmıyormuş. Eşim öyle dedi. E, neden eşim öyle dedi diyorum. <laughs> Biz de çünkü bu işleri çoğunlukla eşim yaptığı için ben o olmadığı zaman yapıyorum. Aslında onun ekmekleri çok daha güzel oluyor. Şöyle. Bakın nasıl o kestiğim yerden şey yapmış, kabarmış. Evet. Herkese afiyet bal şeker olsun diyelim ve videoyu kapatalım. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.